Öztürklerin konağındayız. Şu an bulunduğumuz yer orijinal haliyle muhafaza edilmiş. Ferhat biraz yakına gel, bak burada şeyler göstereceğim sana. Eski dönemden kalan, işte bak bu ağaç eski dönemden kalan. Mesela bu taş beton gibi kesilmiş Oyulmuş bir taş ve e, burası doğal bir buz dolabı. Şu anda e, kaynak bir su, yine orijinal bir buz dolabı adeta. Eskiden köylerde yapılan işte yoğurtlar ya da ayranlı çorbalar birçok şey muhafaza edilirdi buzdolabı olmadığı için. Buralarda mı Değil mi annem? Öyle yapılırdı değil mi? Ama burası şimdi yine aynı muhafaza ediyorsunuz. Eski... Eskiden de öyle yapılırdı değil mi? He, he ben geldiğimde he, orası genişti. Bütün komşular getirdi ayranlarını, çorbalarını oraya indirirdiler. Bütün köy getirdi ha çektiniz, dolabı çekti artık onlar bırakıldı. Bırakıldı onlar. devam ediyorsunuz halen. Biz peniler tek koyduk da şimdi. Bozulmadan orada kalır. He tabi. Bardağın oraya koyduk, bizim giderken alıp gidiyoruz daha. Şehirde mi kalıyorsunuz? Biz şehirde kalıyoruz he. Yazları köye geliyorsunuz. Evet. Ha. Yazın köyde, kışın şehirde. Okula açıldı mı gidiyoruz daha. Aslında Öztürkler'in da mı? Evet. Ee, Tadilat görmenin bir tek bölümü burası. He. Tabii ufak tefek sıvalar falan görmüş ama. He orijinal hal, halini, haline yakın bir şekilde Tabii. bu muhafaza edilmiş. E, evet. Peki teşekkür ediyoruz. Bir taraftan da karpuzlarımız kesilirken. Aynı şu şekilde devam edip büyük ileriden su alana kadar. E ben dönem döne dön aynı şeyi soruyorum. Niye bozdun buranın orijinalini? Ya vallahi zamanında babam bozdu rahmetli <laughs> Bir, bir bak, ben... bakınca senin pişmanlık... Şimdi pişmanlık diyoruz. yani gerçekten <laughs> o eski tarihi şeyi ben düşünüyorum burada. ...dışarıdan böyle oluktan gidiyordu. Yapılı oluk. Şöyle bak. Şuradaki oluklardan. Taşla yapılan oluk. Yani, yani taşla. Taşı bile oymuşlar. Oymuşlar. He, yani o şekil. Ben de çıkarmış mı? kenarda duruyor. Bakın, Baktığımız zaman şuradaki taşı söylüyoruz. Değil mi? Bakın koca taşı beton gibi evet, adeta. Beton gibi. Kesilmiş evet. haliyle. Yani evet. o orijinalliğini... ...o tarihi dokusunu... muhafaza Doğru. edilseydi daha güzel ya, olurdu. Çok güzel olurdu ama işte işten geçtik. içinde de artık... Yapılacak bir şey yok. Yani ama güzel bir yeriniz var. Ee, güzel bir konak. Bunda buradan en azından yine de Öztürkler en azından izlesinler. Geliyorlar, kendileri Baba... de senede bir defa vurguyorlar buraya. Ya bir arada alıcı oldular buraya. Baba konu e, ya diye tabii ki biz hele annem hiç Satalım <laughs> burayı. Teyze satalım. Ö Öztürkler adına ben burada pazarlık yapıyormuşum. <laughs> Su, Suat abi <laughs> baba yadigarı niye satmadın? Rahmetli kamışak geldi dedim yok ben ölürüm de burayı vermem. Hayır dedim ben duramam şehirde. Vermedik. Yani onlar da e, babalarından kalma bir yer olduğu için. E, evet. Hani baba yadigarı. Evet dedi, geri yani. almak istediler. Yok dedim. E, Suat abi satılmıyormuş. Üzgünüm. Dedik pazarlık yapalım senin adına ama olmadı. <laughs> zulabamua zuladanlar yani dünya bizimin yapılış e, mevlan kurban ola vallahi mevlamın verdiği bir şey nimet. Yani şimdi yapılışı bu. Şimdi bak e, şunlar farklı yok farklı yok. mı? Bu ağacı böyle. Yani bu ağaçlar hep böyle. Ağaçlar hep çıkıyor. böyle. Baş kurmuyor yani. Yuvarla tekerlek gibi. Ağacı. He. Burada.